Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısını masada ağırlamaya başladık bile. Zeynep Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben Zeynep, 20 yaşındayım.
Evet.
Şu an Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Okuyorum.
Evet.
Yaz tatilindeyim.
Evet.
Katılmak istedim. Küçüklüğümden beri izliyordum.
Evet.
Yarışmak istedim. Bu kadar.
Masaya da vurarak diyorsunuz. Size helal olsun. Başka neler yapıyorsunuz?
Alıştırma. Ya kelime oyununu çok seviyorum çocukluğumdan beri. Kelime oyunu izliyorum.
Hı hı.
Kitap okuyorum.
Evet.
Yaz tatilinde şiir yazıyordum ama bıraktım artık.
Şiir de yazıyormuşsunuz. E tabii çok oldu.
Artık daha sayısal bir insanım. Evet, tıp okuyorum.
Daha sayısalsınız.
Evet.
<laughs> Daha tövbe estağfurullah. Ne alakası var efendim sayısal olunca şiir yazmayı niye bıraktınız?
Bıraktım artık yani.
En son ne zaman yazdınız?
En son bir sene falan olmuştur.
Ha, daha yeni bıraktınız.
Evet.
Harikulade. <laughs> Şiir yazmayı bırakmak. <laughs> Peki şimdi şiirin yerine ne koydunuz?
Okuyorum. Bir de yani boş zamanlarımda artık bir şey yapmak istemiyorum.
Zeynep Hanım her söylediğiniz bana laf sokar gibi, niye öyle oluyor ya?
Duruyorum sadece.
Okuyorum diyor. Evet, boş zaman duyamadım, çok pardon.
Boş zamanlarımda yani oturuyorum, arkadaşlarımla geziyorum ya da ailemle öyle.
Anca çalışmaya vaktiniz oluyor tabii. Çok güzel. Peki sizin bir hedef puanınız var mı diye sormuştum. Hala
Yani birinci olmak tabii hedefimde ama rakiplerim çok iyi olunca biraz korktum yani şimdi.
çok haklı olarak 8500'e ya da 8400 puanla bir saniye arttırmaya bakar bu iş.
Evet.
Bence olabilir çünkü geçmişinizde şairlik var. Neden olmasın <laughs> Zeynep Hanım?
Bakalım.
Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İyilik getirdiğine inanılan şey, iyilik kaynağı değil.
Şans. Değil. Harf alayım o zaman.
Tabii. Hani bazı...
Bir harf daha alayım.
Aa, peki alın. Tek bir sesli harf koyun.
İr, ar, eğer,
Hayır hayır, aynı. Ha işte, evet.
ü, uğur.
Uğur doğru cevap. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Bakalım sorusuna. Bir alacak sahibinin borcunu tahsil etmek üzere başlattığı süreç.
Harf alayım.
Verelim. İ.
İcra.
İcra doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Bir zarf soruyoruz. Gelsin bakalım zarfımız. Vaktinden önce, alışılan zamandan önce, erken doğru cevap.
Erken. Erken.
Yine 5 harfli Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kandillerde yağın, çakmaklarda benzinin yanmasını sağlayan pamuktan yapılan yağ çekici madde.
Fitil. Fitil.
Fitil doğru cevap. 6 harflilerdeyiz. Hem sıfat hem de zarf olarak karşımıza çıkabilen bir sözcüğü sormaya karar vermişiz. Bakalım nasıl sormuşuz. Aracısız, doğrudan anlamlarına gelen Fransızca kökenli kelime.
Direkt. Direkt.
Direkt doğru cevap. Yine 6 harfli, bakalım nasıl sormuşuz. Kolları yırtmaçlı ve uzun, yakasız üst giysisi.
Yırtmaçlı ve uzun. Bolera olabilir mi?
Değil efendim.
Bolero değil.
Değil.
Yakasız üst giysisi. Harf alayım.
Harf verelim. Bir yelek türü ne de böyle deriz. Mesela böyle giyilir.
Bir harf daha alayım.
Verelim zaten yelek giyilir diye yardım etmeye çalıştım.
Cepken.
Cepken doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. İtalyanca kökenli bir kelime soracağız. Bakalım nasıl sorduk. Eğri çok keskin kunduracı bıçağı.
Falçata olabilir mi?
Buyursunlar.
Falçata.
Falçata doğru cevap. Yarışmanın göbeğindeyiz Zeynep Hanım. 3200 puanımız ve 2 dakika 25 saniye süremiz var.
Tamam.
Her şey yolunda gibi.
Kaç harf alabilirim?
9.
Tamam.
Devam ediyorum.
Hı hı. Buyurun.
Nazar değer maazallah.
İnşallah değmez.
İnşallah değmez. Efendim 7 harfli bir diğer aradığımız cevap iki kelimeden oluşan bir zarfmış. Görüyor musunuz? Nereden göreceksiniz? Gelsin sorusu. Aramızda yabancı kimse olmadan kendi kendimize.
Biz bize.
Biz bize doğru cevap. Efendim 8 harfli yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Mecaz anlamda bir kimsenin en verimli dönemi.
Harf alayım.
Harf verelim. Ç.
Çağ. Altın çağ.
Altın çağ doğru cevap. Yine 8 harfli Fransızca kökenli tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım neler yaşanıyor. Hastanelerin beyin ve sinir hastalıkları ile ilgili bölümü.
Nöroloji.
Nöroloji doğru cevap. Gerçekten ballı bir soru oldu zat haliniz için.
Evet.
9 harflere geçtik. Arapça kökenli bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz.
Emek ve tehlike pahasına erişilen mutlu sonuç. Zafer.
Harf alayım.
Harf verelim. Y.
Galibiyet.
Galibiyet doğru cevap. 9 harfli yine efendim farklı kelimelerden oluşan bir ikileme soracağız. Kendisi bir sıfat olur. Bakalım sorusuna. Deli dolu olan, ciddi ve tutarlı görünmeyen.
Harf alayım.
Harf verdik. K.
Şen şakrak değil.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Uçuk, kaçık, uçuk kaçık.
Evet. Uçuk kaçık doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Mastarla biten bir kelimeye ihtiyacımız var şu soruyla. Bir insana karşı küçültücü davranışlarda bulunmak, hor görmek, aşağılamak doğru cevap.
Aşağılamak. Aşağılamak.
Bir insana karşı küçültücü davranışlarda bulunmak diyemedim gibi geldi bana. Efendim 10 harfliler bitiyor. Sizin turunuz da bitiyor. Son soru 1 dakika 31 saniyeniz ve alabileceğiniz 5 tane harfiniz var.
Tamam. Tamam.
Ne olur sakin olun ki sakinsiniz.
Tamam.
İki ayrı kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bence basit bir soru. Allah aşkına sakin olun.
Tamam.
Gelsin soru. Çağdaş bilim verileri ve düş gücünün kombinasyonu.
Yaratıcı olmaz. Harf alayım.
Hayır. Buyursunlar.
Bir harf daha alayım. Olgu mu?
Değil.
Harf alayım.
Verelim. 3 etti. 2 harf daha var.
Bir harf daha alayım.
Evet. Diğer harfi de alabilirsiniz.
Bilim kurgu.
Bilim kurgu doğru cevap. Gerçekten inanılmaz sevgili izleyenler. Bütün yarışmacılar şu koltuğa oturan 100'er puan fazla ala ala birincilik koltuğuna oturuyor. Çok tebrik ediyorum. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim. Yapabileceğimi düşünmüyordum.
Gerçekten mi?
Evet, bu kadar iyi yapacağımı düşünmüyordum.
Aa. Gerçekten mi ya? Evet. Enteresan. Kendinize biraz daha inansanız iyi olur belki Zeynep Hanım.
Normalde çok inanırım da yani buraya gelince bir streslendim.
Tedirginlik yaşandı.
Evet, ama şimdi geçti, rahatladım.
Çok tebrik ediyorum. Gün birincisi koltuğuna oturdunuz. Sizden sonra iki yarışmacımız daha var. Bakalım onlar neler yapacak.
Başarılar diliyorum.
Yalandan. <laughs> Başarılar diliyorum. <laughs> Efendim Zeynep Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.